Sevgili arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel duyuruları anlık olarak sizlerle paylaşmaya devam ediyoruz. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yapılan son dakika açıklamasına göre 2023 yılı için LGS yerleştirme sonuçlarımız açıklanmıştır arkadaşlar. Hepiniz için hayırlı ve uğurlu olsun. Kaç puanlarla nerelere yerleştiniz yorumlar kısmında belirterek bilgi alışverişinde bulunabilirsiniz. Süreçteki anlık duyurular için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.